Sonra Peygamber Aleyhisselam'ın yedi evladından altısı hayattayken kaybetti. Peygamberimiz hayattayken altı evladını da kaybetti. Allah evlatlarımızı bize bağışlasın. Acısını göstermesin. Düşünmek bile çok ağır bir şey. Büyük bir imtihan Peygamber Aleyhisselam için. En son vefat eden oğlu da İbrahim'di. Allah Resulü'nün yedi evladından altısı Hatice annemizden oldu. Bir tanesi Mariye binti Şemun el-Kıpti annemizden oldu. Mısır'dan kendisine gelmiş olan kişi. Mariye annemiz olan evladı İbrahim iki, iki buçuk yıl kadar yaşıyor. Sonra vefat ediyor. Vefat ettikten sonra Allah Resulü burada diyor ki ailemizin, dostumuz Osman'ın kabrinin üzerine defnedelim diyor. O yüzden bizde de bugün hala bazen kabir üzerine definler olur ya, bundan sebep. Osman bin Mazun'un üzerine İbrahim'i defnederken Peygamber çok ağlıyor Allah Resulü. Tabi hayal edin yani, çok büyük bir imtihan. Kurban olayım onun gözünün yaşındaki rahmete. Güneşin tutulması denk geliyor o anda, subhanallah. Güneş tutulunca insanlar diyor ki Resulullah o kadar çok ağladı ki Allah Azze ve Celle güneşi bile tutturdu. O anda bile bak, kurban olayım Resulüne. Şuradaki vazifenin şeyin sorumluluğuna bakın. Peygamber Aleyhisselam o andayken bile diyor ki gözyaşlarını silerken güneş ve ay Allah'ın yarattığı iki tane alamettir. Bir insanın doğumu ya da vefatı sebebiyle tutulmazlar diyor. O anda bile. Sonra insanlar yanlış düşünmesin diye evlat acısını yaşaması lazım. Yani burada bir üzüntü var. Çıkıyor o bahsettiğimiz minberin olduğu yere, o hurma kütüğünde bahsettiğimiz yere hutbe irade ediyor. Diyor ki güneş ve ay Allah'ın işaretleridir. Güneşi tutulurken, ayı tutulurken gördüğünüz zaman husuf ve kusuf namazları kılın diyor. Güneş tutulması namazları. Kudretin sahibini biliriz diyor.
Adnan Şensoy. Adnan Şensoy. Adnan Şensoy. Ben Adnan Şensoy.
Adnan Şensoy.
Ee, biz her zaman kapattığımız zaman çok huzurlu gidiyoruz buradan.
Böldünüz ama lütfen bataklık kuratmak adına bir adım atınız diyorum. Teşekkür ederim.
Adnan Şensoy Hoca bu vaiziyle uzlaştırıcı bir mesaj bıraktı gitti siyaset meydanının ortasına. Halkın Meclisimizin hocası e, ve e, aynı zamanda hac turizmcisi olarak profesyonel bir görevi de var ama o profesyonelin ötesinde bu işi gönülden yapıyor. Evet. Çok büyük bir mesele. İyi ki Adnan Şensoy'un yüzünü aydınlattık da aydınlık sözler de duyabildik. Huzur verdin içimize. Sağ ol. Bunlara ihtiyacımız var ya. Vallahi sağ ol.
Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından, alaktan yaratmıştır. Zerreden küreye, atomdan uzaya, mevcut olan tüm alemi, anlamanı istedikleri şekil için değil, anlamak için, özümsemek için, çözümlemek için. Oku. Kainat kitabı Kur'an ile, vahiy ile, Muhammed Aleyhisselam'ın gösterdiği gibi oku. Parmak uçlarındaki sırdan, okyanustaki perdeye, galaksilerin muazzam nizamından, uçsuz bucaksız evrene. Oku. Okumanı istediklerini değil, tüm kainatı oku. Hücreden atoma, tüm alemi oku.